Soma'da hayatını kaybedenler için birçok kuruluş seferber oldu. Milli Eğitim Vakfı hayatını kaybeden maden işçilerinin çocuklarına eğitim bursu vereceğini açıkladı. G S M operatörleri bölgedeki vatandaşların hatlarına ücretsiz görüşme olanağı sağladı. Bazı özel şirketler de Soma için kampanya başlattı.
Milli Eğitim Vakfı Soma'da hayatını kaybedenlerin çocuklarına eğitim bursu verme kararı aldı. Buna göre madende babasını kaybeden çocukların öğrenim hayatları boyunca giyecek, yiyecek ve eğitim masrafları Milli Eğitim Vakfı tarafından karşılanacak.
Ramazan Atik.
Sabit hat ve G S M operatörleri de Soma için birleşti. Madende hayatını kaybeden vatandaşların ailelerinin ev telefonları ve internetleri bir yıl boyunca ücretsiz olacak. Yine varsa ev telefonlarının geçmiş borçları silinecek. Bununla beraber üç büyük G S M operatörü de bölgedeki tüm hatlara ücretsiz dakika, S M S ve internet paketi tanımladığını açıkladı.
İhtiyaçlarına yönelik uygulanmasında.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de Soma maden faciası için yardım kampanyası başlattı. Madencilerin ailelerine destek olmak için seksen bir il ve yüz altmış ilçedeki oda ve borsaları ile birlikte beş milyon lira katkıda bulunuldu. Öte yandan Türk Eczacıları Birliği de Türkiye'deki otuz bin eczacıdan Soma için nakdi yardım istedi.
Davaya.